Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir oyun bulduk, etkinlik bulduk. Onu yapacağız. Gerekli malzemelerimiz oyun hamuru, boncuk makarna ve çubuk makarna.
No.
Spagetti diyebilirsiniz siz. Çok da önemli değil. Oyunun amacı ince motor becerilerini geliştirmek. Şimdi başlayalım. Şöyle oyun hamurumuzu çıkardık. Döktün mü? Tamam, birazdan toplayacaksın. Şimdi böyle yaptım. Bu hale getirdim. Bunu böyle koydum. Üzerine çubuk makarnayı taktım. Hadi Ege, bunları şimdi içine takalım, tamam mı? Bak böyle takacağız. Ben takamadım, dur. Işık yansıyor. Hop. Hop. Hadi sen de tak. Hadi yap. Yapabilirsin. Bak böyle. Boncuk makarna olduğu için biraz zor oluyor. Diğer makarnadan evde yoktu. Biraz uğraşacağız. Hadi bakalım Ege. Al tak. Bak böyle. Bak. Hoppa. Hadi tak. Hadi tak bakalım. Bir kere başarırsan yapmak istersin. Hadi ben tuttum bunu. Sen de devam et. Hayır bak, bunu böyle tut oğlum. Bak gel. Birlikte yapalım. Tut. Evet. Nerede, nerede, nerede? Göremiyorum ki. Hadi tut anneciğim. Bir şey yok. Gel gel, benimle tut, benimle tut. Bak böyle takacağız. Neden çıkardın?
Coco.
Goy goy. Hayır, bunu takacağız bak. Bak. Bekle.
Oh.
Ege 19 aylık olduğu için biraz bunda zorlanıyor galiba. 19 aydan büyük bebekleriniz varsa daha kolay olur işiniz diye düşünüyorum. Biraz önce zaten çiğ makarnaları yemeye çalıştı. Dur bakalım ne yapacak. Görelim, izleyelim. Hadi bakalım Ege. Kendin yap. Kırma. Kırma, boyu küçülüyor. Tamam, bunu da aldım. Koy bunu şimdi, tamam mı? Buradan al makarnaları diz. Al. Bak. Bak böyle Ege. Ege bana bak. Ege. Bak bak bak, hop dizdim. Hadi bir daha dizelim. Hayır, çıkarma. Böyle bir daha. Hoppa, bir daha geldi. Hadi. Hadi. Yapabilirsin. İstersen başarabilirsin.
Ver bakalım. Ben göstereyim o zaman oyunu. Tamam mı? Şimdi çubuk makarnayı taktık. Ege vermiyor. Boncuk makarnaları takıyoruz. Gerçekten çok zor. Ben bile zorlanıyorum. Ege yeme. Ben bile zorlanıyorum takmakta. Ege'nin şu an yapamaması çok normal geliyor. Ama daha büyük bir bu şey, adını bilmiyorum ya. Onun böyle yuvarlak oluyor ya. O makarnalardan olsaydı daha kolay olurdu diye düşünüyorum. Siz de evde varsa öyle deneyebilirsiniz. Ben video için almak istemedim. Çünkü biz o makarnalardan yemiyoruz. Bargello mu deniyordu ya? Ne de sonuç olarak ondan yaparsanız daha kolay olur. Şu an benim bile dizmem zor oluyor. Ege makarnaları çiğ çiğ yiyor. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Evet. Efendim. Gülüşüyor musun? Ege teyzesiyle cilveleşiyor. Bugün kameramanımız babamız değil, teyzemiz. Sağ olsun bizi eşlik ediyor bize. Kendisi de kreş öğretmeni olduğu için ondan fikirleri alıyoruz. Size aktarıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunu yaptım. Bu oyunun amacı şöyle göstereyim. Bu. İnce motor becerilerini geliştirmek. Ama bizim ince motor becerilerimizin gelişme zamanına daha çok varmış. Hala <laughs> çiğ makarna yiyor. <laughs> Makarnayı çok sevdiği için ben de arkadaşımla birlikte farklı bir oyun düşündük. Dedik ki bu bunu halledemeyecek. Başka bir şey yapalım. Spagetti alıp geliyorum. Bekleyelim. Evet, spagettileri aldım geldim. Şimdi terapi gibi bunları kıracağız. Zaten ortalığa makarnayı dökmüşken bir şeyler yapalım. Bari bir şeyler katalım çocuğa dedim. Yalan söylüyorum, arkadaşım dedi. <laughs> Hadi bakalım Ege, kıralım mı bunları? Bak Ege.
Şu an bizim apartmanda bir gürültü, bir felaket sesler var. Size geliyor mu bilmiyorum. Geliyorsa kusura bakmayın. Biz hayatımızın 4 yılını böyle geçirdik. Neyse. Neyse. Yeme yeme. Kıralım hadi kıralım. Biraz önceki makarnaların hepsini de yalamış. Tek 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 ağzında tutmuş, ısırmaya çalışmış falan. Hepsini toplarken ıslaktı. Ege ne yapıyor? Neden kaldırdın? Hadi koy da kıralım. Bak ben kırıyorum. Bak. Bak. Kırsana anneciğim. Yap diyoruz ya, o yüzden yapmıyor bence. Tabağa kaldırıyoruz. Öğretmenden direktif geldi. Odaklanacakmış. Ama makarna <laughs> yiyor yine. Dişiyle kırıyor. <laughs> Kız yapma yapma. <laughs> Ses geliyordur inşallah. Allah'ım. Çıldırıyorum ya. Hadi hadi böyle böyle bak ben kırıyorum. Makarnaların gözü yaşlı. Her yer makarna. Birazdan öğretmen hanım temizler, ne yapalım? Sonuçta öğrenci iyi yeni de olur, işte okuldaki öğrenciler de olur. Önemli değil. Önemli olan çocuğun öğrenmesi. Çocuk kalktı gidiyor. Öğretmen hanım gel. Evet. Etkinlik. Görünüyor mu? <laughs> Temizliyor musun Ege? <laughs> Öğretmene sarılıyor. Gel hadi gel. Gel kapatalım videoyu. Hadi gel. Bir şey diyeyim mi? Bence bu makarna kırma oyunu anneler için daha güzel. Bu pat patlar gibi. Çat çat çat. O kadar keyif veriyor ki. Müthiş. Hadi gel bakalım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel hadi gel. Ay çok ağırmış bu çocuk. Tamam bekle. Hayır bu yaptığın iyi bir şey değil. Dur. Bak. Sen de yap. Bak. Ha, bu farklı bir stille kırıyor. Şöyle yapıyor, kırıyor. Böylece her yer makarna oluyor. <laughs> Hadi kır bakalım. Bak ben kırıyorum. Yeme. Çiğ makarna yenmez.
Attın mı? Hı hı. Evet, makarnalar da uçuşa geçtiğine göre bu videoyu burada kapatıyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, Ege ile beni sevmeyi unutmayın. <laughs> El sallayalım hadi. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi el salla Ege'cim. Bay bay. Öpücük at bir de. Teyzelere, amcalara. <laughs>